Ve bir de Prens İgor Destanı. Anlatmazsam çatlarım bunu. Vallahi billahi hiç es geçmedim. Hatta buradan bak iki tane vereceğim ben size. Şimdi abim geldim bu tarafa ortaya. Gel. Prens İgor Destanı'ndan bahsedivereceğim. Prens İgor Destanı dediğiniz olay kıymetli kardeşler şudur. Tamam. O kadar büyük bir milletiz ki. O kadar büyük bir milletiz, o kadar büyük bir devletli şeyimiz var ki, yapımız var ki, teşkilatımız var ki. Allah'ın Rus'una bile ne yazdırıyoruz? Destan yazdırıyoruz. Bir gün bizim güzeller güzeli Türk kuman kızı. Tamam mı? Çamaşır leğenini almış, dere kenarına gidip abisinin çamaşırlarını yıkayacak. Tamam mı? Oturmuş dere kenarında böyle dürüyemin güğümleri kalaylı derken böyle hani işte o sen olsan bari diye çamaşırı çitilerken çallıkların arkasından bir tane ne? Rus askeri, tamam mı? Tecavüz coşkuna benziyor bizim böyle, tamam mı? Ver benim müziği. Arkadan bir bakıyor böyle anam kız, hem de ne kuman kızı, Allah fıstık bunu Allah diyor, tamam mı? Hemen cepheden kıza neye geçiyor? Taarruza geçiyor. Kızın üstünü başını falan yırtmaya çalışıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor, tamam mı? Abim Türk erkeği güçlü olduğu gibi Türk kızı da nedir? Türk kızı da güçlüdür, tamam mı? Öyle kendine uzanan eli o ne yapar oraya? Tamam mı? Öyle ittirdiğiyle Rus askerini aşağıdan bir tane koymuş. Rus askeri au deyip öyle uğunup kalıyor. Kız çamaşır sepeti bir yende, bilmem ne bir yende, tamam mı? Koştur koştur geliyor. Nereye? Abiler nerede? Ötüken Türk kahvesinde ne yapıyor? Goz ver, goz ver, goz ver. Böyle abi, abi deyince tamam mı? Anam, anam. Abisi bir bakıyor. Kız bu ne hal? Kötü kadın deyip çekmiş kılıcı kızın karnına dürtüvermiş. Yanındaki demiş ki lan Bayram, lan İsmet, lan iş kafan çalışmayı. La oğlum sorsana kim ne etti, ne oldu falan diye. Anam ne yapalım dediklerinde tamam diyor. Hemen diyor 112'yi arıyorlar. Ötüken Devlet Hastanesi'nden atlı ambulans geliyor. Dinliyor musunuz bir de ya kurban oldum size Allah ceza. Ötüken atlı ambulans geliyor, tamam. Hemen hastaneye götürüyorlar. Bizim Mucize Doktor Ali. Gülme. Mucize Doktor Ali. Tamam mı? Hemen kıza müdahaleyi yapıyor. Abisi soruyor, tamam mı? Abim seni bu hale kim koydu? Kim yaptı bunu? Dedikleri anda abi abi dere kenarındaki Rus askeri deyince sus kız deyip pişt, kılıcı sokturuyorlar. Atı atlıyorlar. Dıgıdık dıgıdık nereye? Dere kenarında asker hala uğunuk moddayken bütün kemiklerini kırmışlar. Bütün kemiklerini. İnsan vücudunda 120-202 mi ne? Yani yüzün üstünde ne var? Kemik var. En küçük kemik bildiğim kulağın içinde. Ona varıncaya kadar kırmışlar. Tamam mı? Hepsini tertemiz. Çok güzel dayak atarız Allah'ın izniyle. Tamam. Ve kim bu ibreti alem olsun diye de o Rus askerini 7 yerinden ağaca çivilemişler. İki kulağından, iki kolundan, iki de bacağından, düşün kalsan yedinciyi nereden? Kim lan bu?
Rus askeri. Vay edepsizler, vay namussuzlar, vay. Demek bunların gözü bizim hırsımızda, namusumuzda ha deyip ata atlayıp dıgıdık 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 nereye basıyorlar? Rus sarayını basıyorlar. Hiçbir şeyden habersiz. Tahtında oturmuş burnunu karıştıran Rus Prens Igor'unu tahtında kuşbaşı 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 doğrayıp çıkmışlar. Bu kadar sağlam neyiz? Askeriz. Bunun üzerine Ruslar neyi yazdılar? Prens Igor destanını yazdılar. Sonrasında da bunu operaya çevirdiler. Tamam. Rus Prens Igor destanı. Vahoy! Rus Prens Igor vardı, tahtında oturup burnunu karıştırdı. Manyak kumanlar geldi, onu kuşbaşı doğradı diye. Bunun destanı süreç içerisinde neye döndü? Operaya döndü. Bak ben operaya bayılırım. Allah'ım nasıl severim operayı. Tamam öyle diyor musunuz? Lan ben giderim operaya falan. Yani hani bakmam şu tipte bir sürü ecnebice var. Bakma şey gibi durduğumuza. Böyle minibüs şoförü gibi durduğumuza gururla söylüyorum. Şoför çocuğuyum. Isparta, Davraz'dan şoför Süleyman'ın oğluyum ben. Ha? Gururla söylüyorum yani hani bu iş kendinizi geliştirmekte, tamam. Operaya bayılırım. Tamam.